Kaş ekiminin doğal görünümlü olması çok önemlidir. Bu nedenle dikkat edilmesi gereken bazı kriterler vardır. Bunlardan bir tanesi, kökleri ense bölgesinden toplarken en ince kökleri toplamak gerekir. Ve bu kökler tekli olmalıdır. İkili veya üçlü grup olmamalıdır. Toplanan bu ince kıl köklerini de ekerken ikinci en önemli noktada orijinal yönünde ekilmesi gerekir. Çünkü kaşlı alanda birçok yön mevcuttur. Ortalama bu altı yedi tane yöne dikkat ederek ekilmesi gerekir. Son olarak da ekilen köklerin orijinal açısında ekilmesi gerekir. Bu açı kesinlikle dik olmamalıdır, yan olmalıdır. Cilde ortalama otuz derecelik bir açıyla ekilmesi gerekir. Tabii bunlara dikkat etmesi gereken ekibin de çok tecrübeli olması gerekir. Çünkü kaş ekiminde doğallık çok çok önemlidir. Ekim yapıldığı kesinlikle anlaşılmaması gerekir. E, operasyondan sonra kişinin dikkat etmesi gereken bazı kriterler vardır. Bunlardan bir tanesi, e, kişi ekim yapılan bölgeye özellikle ilk iki gün dokunmamalıdır. E, su değdirmemelidir. E, darbelerden bir hafta kadar korumalıdır. üç dört ayda güneşten korumalıdır. E, ekilen kaşlar iki ay sonra yüzde doksanı çıkar. Kalan kısmı da altı aya kadar çıkar. Çıktıktan sonra kişi istediği gibi şekil verebilir. Ama altı aya kadar kesinlikle ekilen kökleri almaması gerekir. Cımbızla almaması gerekir. altı aydan sonra istediği gibi şekil verebilir. Küsme olayı da ekilen kaşlarda olmaz. Kaş ekiminde en önemli nokta e, ekibin tecrübeli olmasıdır. Çünkü işlem zor bir işlem değildir. bir iki saatte sonlanır, kısa sürer, acısız bir işlemdir. Fakat dikkat edilmesi gereken kriterlere uyulması için çok e, tecrübeli bir ekip tarafından yapılması gerekir. Eğer ekip çok tecrübeli ise son derece doğal görünümlü olur.